Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet tır alacağımı söylemiştim ama tabii ki de tır almadım. Onun yerine başka bir şey üç, dokuz, bir. Evet, pazarcı olacağım. Nasıl? İçi de çok güzel, tamam. Bence çok güzel. Bugün pazar oldu. Bugün pazar olduğu için, pazar pazar diye bir şey olmadığı için bugün pazar. O yüzden eve gideceğim. Dayıoğlu yine taşındı. Evi bana aldı. Ben gittim. O eve ben taşındım, villayı da artık taşındım. Dayıoğlu oturuyordu. Öyle gidiyor. Mesaflı trafik. Öyle hızlıca gidiyor. Birazcık acelem var ya. İyiyim. Arabada bir şey var mı? Beni yani neyse ya yaptırırız. Zenginim. Aslında galerici olmayı düşünüyorum da. Ben düşünüyorum. Başka öyle bir şeyim yok. Kilometre. Allah!
Ah böyle. Gel. Basıyorum. Çok iyi makas atıyor. Hemen geçemem. Tamam. Haydi la. Sen kimsin la? Arkadaşlar ben şimdi geliyorum. Arkadaşlar da bu yola devam. Lan lan. Haydi. Haydi la, zenginsin diye hava mı atıyorsun la? Ben şunu dövüp geleyim. Arkadaşlar geldim, yola devam. Ben şimdi gitmek istiyorum. Devlet burayı acil durumlarda kullanın dedi. Biz evet ben de acil durumlarda. Uçlu gofretler beni bekler. O yüzden çok acil benim için. Sonraki bölümde Toros almayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? O araba çok kötü.
Lan niye yolun ortasında duruyorsun? Ne fışkı yiyorsun uşağım? Haydi lan. Arkadaşlar ben şunu da geliyorum. Arkadaşlar onun da cezasını verdim. Şimdi gidiyorum. Ev de uzakmış ya. Evet, konumu burada işaretleyeyim. İki dakika bir yere durayım mı? Ne önüme kırıyorsun lan? Adam döve döve işim bitti lan. Kardeş bu arada buralar da benim iş yerim. Kahveyi de alalım. Şöyle bir konuma işaretleyeyim. Nereye gidiyorum? Şurada tamam. Bak her şey benim önüme. Bir de çok hızlı gittiğini sanıyor ama. Ben şöyle gidiyorum işte. Gidiyorum. Bir dakika. Neyse öyle süzülerek gidiyoruz zaten. Gaza basmam da gerek yok. İleride benzin var mı? Var da oraya kadar gidelim onu bilmiyorum. Kardeş arkadan itebilecek var mı ya?
Tüh bitti ya yakıt. Arkadaşlar ben zaten hemen şurada benzinlik. Ben arkadan şuraya Arkadaşlar benzinimizi aldık. Şimdi yine yola çıkıyoruz. Sola sınırı ya sağa sınırı. Kaçırıyorum. Benim diyorum çok uzun ya. Yok. Ben bir şey yapayım. Bir daha kolay olsun diye şöyle park edeyim. Şöyle. Bu araba bakar sanki garaj olmuyor. Daha önce hiç denemedim buraya giriyorum bilmiyorum. Zorlasam girer mi? Şöyle bodoslama sokayım. Aha oldu ha. Bodoslama soktum. Girdi. Tamam. Ben çıkamıyorum. Ne oldu lan bir şey oldu. Ana. Azıcık yatayım. Ya da ben bir bilgisayara bakayım. Toros alacağım da. Neredeydi bilgisayar? Ee, ben de yeni taşındım yani. Şimdi taşındık. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu da bebek odası. Bebe odası. Burada mı bilgisayar? Yok, burada bilgisayar değil. Tamam burada. Ben bir Toroslara bakayım geleyim.
Arkadaşlar Toros'u buldum. Şimdi yürüyerek Toros'u almaya gideceğim. Tabii ki de sizi burada sıkmayacağım. Hemen o kaydı durduracağım. Geri açacağım. Hadi bay. Arkadaşlar gelin şimdi size göstereceğim. üç, iki, bir. Buyurun Toros'umuz. Önde plaka yok. Ben istemedim yani. Arkada plaka var. Şöyle. Bir de full şey. Film bir de şöyle Ayaz Oto yazıyor. Ben yazdırdım. Adam sahibi arabayla parasını gönderdi. O da bana zaten arabanın anahtarını gönderdi. Ben de gideceğim. Transiyo ve diğer arabalar duruyor mu? Tabii ki de duruyor. Yani çok da iyi yani. Ben şimdi şeye gideceğim. Markete. Bir de geçen gün şey çalınmıştı. Ana ters yönden gidiyormuş ama neyse. Şeye gideceğim markete, bir de karakola gideceğim. Geçen cüzdanımı kaybetmiştim. Bir tane birisi bulmuş. Oraya bırakmış, gelince alabilirsin dedi istediğin zaman. Ben de onu almaya gideceğim zaten. Ama ilk önce ya da dönüşte markete giderim. Şöyle karakolu işaretleyelim. Şöyle ben bir ışık yandı mı? Yok ya. Göremiyorum ki ışığı. He şurada tam. Reyonda durursa açık geri yürüyor. Evet tam geri gitmeye eyvallah. Şöyle döneceğim. Ters yönden gitmeyeyim. Bak iyi bu patlatıyor. Bazen patlatamıyor. Hadi hadi. Oğlum orası ters yönlü. Ana ana. Oğlum al, sabah sabah ışık mı yakılıyor? Şöyle bir dönüş yapayım ben. Bir dönüşü kaçırdım da.
Varmak üzereyim diye diyor. Oo, çarpıyorum ha. Buradan gireceğim de ben nereden gireceğim bilmiyorum ki. Ya güzel yer yapmış. Oo, labirent gibi dönüp dolaştım ben. Tam burası. Ben nereye park edeyim? Şurası. Tamam, önüne park edeyim aman. Dur, önüne park etmeyeyim, belki ceza yer. Şöyle normal araçların oraya park edeyim. Tamam, ben gideyim alayım. Tamam. Neredeydi komiser? Buralarda bir yerde olması lazım. Burada. Anam. He evet burada. He şu benim cüzdan. Hemen şu alayım. Çekeyim. Tamam şurası. Hemen şuradan çıkayım da. Arabayı çok sevdim ha. Benzin var mı bunun? Azmış. Neyse. Marketten benzinle hem benzin alayım hem marketten çıkayım. Bizim evin üstünde olsa daha iyi olur aslında. Şöyle bir yan bir yana çekeyim. Bakalım bakalım bizim evin oranı tam. Burada hem benzinci hem marketçi var. Şuraya gidelim. Nerede? O. Evet. İlk kazamı da gerçekleştirdim. Toros. Ben izleyenler bilir kaç kez kaza yaptığımı.
Vallahi direkt basıyorum ha. Açmıyor. Ve aa bak burada benim iş yerim. Hazır gelmişken alayım. Ve gelmiyor. Şöyle. Ben yol çekeyim. Vallahi siz doldurun. Ben marketten bir şeyler alayım. Evet. Coca-Cola benim de. Market arabası da var. Market arabasına gerek yok. İki tane bonfile alacağım. Neredeydi lan bu et tavuklar? Ha tamam şuradan. Ee, şuradan alalım. Şuradan ve şey alalım. Ve kasiyer yok. Aman Allah'ım kasiyer yok kasiyer. Neyse ben kasiyer olurum. Ben öyle oldu. Evet. Tamam şöyle geçeyim. Kasaya paramı koyayım. Tamam. İzinde herhalde. Şimdi eve gideceğim, uyuyacağım. Döndü. Biraz sağa dönelim. Var mı? Çok döndü. Ve arabayı garaja soktum. Anan anan anan. Pardon. Siz kimsiniz la? Aa Messi gelmiş.
Araba kilitle. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz diyeceğim de ben niye kapanmadı lan bu? Kapanmadı bu. Arkadaşlar ben şimdi yatacağım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Beni bir son kez görün de. Öyle bay bay. Hadi.